Dere boyu kavaklar, dere boyu kavaklar, açtı yeşil yapraklar, açtı yeşil yapraklar.
Temel figürü yapıyoruz. Zaten temel figürü yaptığınız an hop tekin yüzde ellisini çözmüş olursunuz. Burada önemli olan ayaklarınızın üzerinde hop teklemek. Hop teklemek ne demek? Her iki diziniz kırık. Burada hop dediğim zaman sıçrayarak sağ ayağınızla başlamak üzere önce sağ ayağınızı, sonra çekerek tekliyorsunuz, sonra tekrar sol ayağınızı ileri alıyorsunuz. Bir örnek yapalım. Hop tek, hop tek, hop tek, hop tek, hop tek, hop tek. Bu temel olan hareketimizi geliştirmemiz de gerekiyor. Aynı şekilde bu temel hareketle kendi çevrenizde dönebiliyorsunuz, ileri geri gelebiliyorsunuz, sağa sola gidebiliyorsunuz. Yalnız sağa sola giderken kalçanızı özellikle kullanacaksınız ve aynı şekilde sağa sola giderken de zigzag yaparak ileri geriye gelebiliyorsunuz. Örneğin birlikte yapalım. Sizler de buradan izlemeye çalışın. Son, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, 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 bir, iki, üç, dört.
Babandan, biz korkmayız jandarmadan. Değirmen dere Taksim, değirmen dere Taksim, mahallenin yosması, mahallenin yosması.
Görüldüğü gibi ister yerinizde, ister ileriye geriye, ister kendi çevrenize dönün, isterseniz de sağa sola zigzaklayarak ileri geriye de gidebilirsiniz.
Kolbastisi. Aman kızı, çiçek kızım, sen aslanı giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergisi. Hadi kızım yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan bundan, hem anandan hem babandan, biz korkmayız jandarmadan.